Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yapımı çok kolay tavada pizza tarifi vermeye çalışacağım. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. İlk önce pizzamızın hamurunu hazırlayacağız arkadaşlar. Bunun için önce kabımın içerisine kırılmış bir tane yumurta ekliyorum. Daha sonra üzerine bir paket kabartma tozu ekliyorum. Ve son olarak bir bardak yoğurt ekleyip karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi karıştırdık. Şimdi üzerine azar azar un ilave edip karıştırıyorum. Un yoğurma esnasında hamurumuz daha cıvıkken bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum ve tekrardan karıştırıyorum. Az az un ekleyip yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Hamurumu üç eşit parçaya bölüyorum ve hamurlarımı yuvarlayıp hiç dinlendirmeden merdane ile açmaya başlıyorum. Hamurumu açtım. Şimdi tavanın içerisine alıyorum. Hamurun çok fazla kabarmamasını engellemek için bezenin üzerine bir çatal ile delikler açıyorum. Hamurum tavada beklerken ben hemen pizza sosunu hazırlıyorum. Yarım kaşık biber salçası ve yarım kaşık domates salçasının içerisine yaklaşık yarım yemek kaşığı kekik ekliyorum ve salçayı açmak için üzerine yarım çay bardağı su ilave edip karıştırıyorum.
Son olarak yarım çay bardağı sıvı yağ ilave edip son kez karıştırıyorum ve sosum hazır arkadaşlar. Şimdi tavadaki hamurun üzerine her tarafına gelecek şekilde sosu sürüyorum. Sonra tabanına biraz kaşar serpiştiriyorum. Üzerine sucukları diziyorum. Sonra ince ince doğradığım biberlerden de diziyorum ve tekrar üzerine kaşar serpiştiriyorum. Ardından ince ince kestiğim birkaç domates dilimini diziyorum ve tekrar üzerine kaşar peyniri serpiştiriyorum. Pizzamızın hazırlanışı tamam arkadaşlar. Şimdi tavanın kapağını kapatıp ocağa alacağım. Tenceremi kısık ateşte yaklaşık on on beş dakika pişirmeye bırakacağım. Pizzanın tabanını kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi güzel pişmiş arkadaşlar. Zaten izlediğiniz yapımı çok basit. Toplamda yarım saatinizi almaz arkadaşlar. Hem hamuru hem de üzerindeki malzemeler gayet güzel pişiyor. Deneyip yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifimiz bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.